Aleyküm kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize, üzerimize, cümle ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Bu videomuzda e, yeni tanıtılmış olan Redmi Note on, e, Note on Pro ve Note on Pro Max'i inceleyeceğiz arkadaşlar. E, yani kabataslak özellikleri nedir onlara bakacağız. E, öncelikle cihazımız arkadaşlar Redmi Note on. E, bu şu, anlatmadan önce şuna, şunu söylemek istiyorum. Artık biliyorsunuz Redmi Note yedi, sekiz, dokuz bunların hepsi L C D ekranına gelmişti. Redmi Note on ile birlikte artık AMOLED ekrana geçiş yaptı firma. Yani bu üç modelin üçü de e, AMOLED ekranına geliyor. E, Redmi Note on e, Pro ve Max, Max'a göre biraz daha düşük özelliklere sahip. E, Pro ile Pro Max zaten aynı özelliklere. Sadece bir ana sensörde, yani kameranın ana sensöründe bir farklar var. Onun haricinde bir farkları yok arkadaşlar. Şimdi Redmi Note on cihazımıza gelecek olursak arkadaşlar bu üç cihazın üçünün de kasa yapısı arka tarafı cam, yanlar metal, e, o şekilde tasarlanmış. E, yan tarafa konumlandırmış hem bir power tuşu var hem de e, parmak izi okuyucu, yani iki e, çift işlevli bir e, parmak izi okuyucu koymuşlar. Üstünde de e, sağ tarafında ses kısma, ses açma tuşları var. E, pek resimleri de burada arkadaşlar bulamadım ama mesela e, burada en üst köşede var. E, Bir tane üst konumda da arkadaşlar üst tarafında da cihazın, yani üçünün de bir tane I R kızılötesi alıcı var. Biliyorsunuz hani kumanda etmek için koyulmuş. En sol köşesinde de bir tane kulaklık jackımız var. üç buçuk milimlik. Şurada bulabilirsem şarjlı olan bir resim vardı. O, onu da göstermek istiyorum ama bulabilecek miyim? Evet, burada, evet. En altta da arkadaşlar tam ortada U S B Type-C girişimiz var. Ee, ve e, yanında da bir hoparlörümüz var. E, cihazlarımızın üçü de arkadaşlar e, dual stereo hoparlörle geliyor. Ç-, çift stereo hoparlörle geliyor. Bunun da bilgisini verelim. E, bunlar ortak özelliklerdi. Şimdi gelelim diğer özelliklere. Şimdi arkadaşlar cihazımız Redmi Note serisi cihazımızda Super AMOLED ekranla geliyor. bin yüz nit en yüksek parlaklık diye değerine ulaşan bir Super AMOLED ekranla geliyor. iki bin dört yüzde bin seksen p çözünürlüğü var. Corning Gorilla Glass üç ile korunuyor. E, inç başına dört yüz dokuz P P I değerine sahip, e, cihazımız. E, işlemci tarafında da arkadaşlar gördüğünüz gibi Snapdragon altı yüz yetmiş sekiz ile geliyor. Bu e, Kryo altı, dört yüz altmış olarak e, isimlendirilmiş. Kryo dört yüz altmış da yani Cortex A yetmiş altı arkadaşlar. Cortex'in A yetmiş altı çekirdeği ile geliyor. E, iki tanesi iki nokta iki gigahertz frekansında çalışıyor. altı tanesi de bir nokta yedi gigahertz frekansında çalışıyor. E, bu modelin dört altmış dört ve altı, altı yüz yirmi sekizlik iki tane varyantı var arkadaşlar. E, D D R dört X bellekle geliyorlar zaten. Çift kanallı bir bellek bu da. E, işlemci tarafında yani bilgiler bu kadar. E, onu söyleyeyim. Adreno altı yüz on iki G P U ile geliyor. Bunlarla ilgili zaten hani internette de bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. E, grafik bakımından da gayet iyi, güçlü bir cihaz arkadaşlar.
Redmi Note on'la ilgili bir tane daha resim vardı gibi. Evet. Burada zaten renkler filan var. Ee, AMOLED ekran. Ekranını söyledik zaten. E, kamera bölümüne gelelim arkadaşlar. Şöyle. Bu kamerası o değil arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi burada kameralar zaten koymuşlar. Ee, en üstte arkadaşlar kırk sekiz megapiksellik bir nokta sekiz diyafram aralığına sahip yirmi altı milim geniş açılı iki, e, sıfır nokta sekiz um, e, piksel boyutuna sahip bir ana kameramız var. E, ondan sonracıma sekiz megapiksellik iki nokta iki diyafram aralığına sahip, e, yüz on sekiz derece ultra geniş açıya sahip bir nokta on iki um piksel boyutunda bir de ultra geniş açılı bir, e, lensimiz var. E, iki megapiksellik de makro sensörümüz iki nokta dört diyafram aralığında ve iki megapiksellik de, e, iki nokta dört diyafram aralığına sahip yine bir derinlik sensörümüz mevcut arkadaşlar bu cihazında. Kameraları bu şekilde çift led flashlı. Hemen onun altında da bir lazer, e, otofokus görevi var. L G G ikilerle falan gelmişti ilk hatırlarsanız. E, bu şekilde bir, e, kamera kurulumu var. E, kameranın özelliklerine değinecek olursak arkadaşlar dört K otuz F P S'te, bin seksen otuz, bin seksen p otuz ve altmış F P S'te, yedi yüz yirmi p, e, dokuz yüz altmış F P S'te de slow motion, e, videolar çekebiliyoruz. Ön kameramız da arkadaşlar, e, on üç megapiksellik ortada delikli bir kamera. bir nokta on iki um piksel boyutunda. E, Full H D otuz F P S videolar, e, kaydediyor. Çift stereo hoparlör demiştik cihazımızla alakalı olarak. Şöyle. E, batarya kısmına gelirsek. Arkadaşlar bu modelin bataryası beş bin miliamper boyutunda ve otuz üç wattla geliyor. E, otuz dakikada yüzde altmış yedi, yetmiş dört dakikada full fullleniyormuş. Yani firmanın vermiş olduğu bilgiler böyle. E, şimdi arkadaşlar Redmi Note on Pro ve Pro Max'e gelelim. Şimdi bunları, e, diğerinden, e, ayırt eden fark arkadaşlar birincisi ekranda. Note on altı nokta dörtte geliyordu. Bunlar yani bu iki modelde altı nokta yedi inçle geliyor ekranları. altı nokta yedi inç, e, yine aynı şekilde, e, Super AMOLED bir ekran. Parlaklık kısmında arkadaşlar bu iki modelde bin iki yüz nite kadar çıkıyor. E, iki bin dört yüzde bin seksen, e, üç yüz doksan beş P P I değerine sahip ve koruma tarafında da Corning Gorilla Glass beş ile geliyor arkadaşlar. Boyut olarak birazcık, e, büyükler ekran boyutu olarak. İşlemci tarafında da arkadaşlar şuradaki görselde var mıydı? Şöyle.
İşlemci tarafında da arkadaşlar e, Qualcomm'un Snapdragon yedi yüz otuz iki G işlemcisiyle geliyor. Bu da Kryo dört yüz yetmiş işlemcisi ve sekiz nanometre ile üretilmiş bir işlemci. Diğerinde on bir nanometreydi. Onu söylemeyi unuttum ben. Redmi Note'daki altı yüz otuz sekiz on bir nanometre ile geliyordu. Bu sekiz nanometre üretim teknolojisi üretilmiş bir işlemci. Kryo dört yüz yetmiş diye adlandırmış. Bu da Cortex A yetmiş altı çekirdeğini temel, temel alan bir işlemci arkadaşlar. E, farkı frekansta bir farklılık var. E, iki çekirdek iki nokta üç, altı çekirdekte bir nokta sekiz gigahertz e, frekansında çalışıyor. Diğerinde birazcık daha düşüktü. E, Adreno altı yüz on sekiz ile geliyor arkadaşlar. E, bunun grafik işlemcisi de. Diğerinde altı yüz on iki idi. Bunda altı yüz on sekiz. Tabii daha da geliştirilmiş bir işlemci. Yani ben burada Note on Pro ile Note on Pro Max'i arkadaşlar ayrı ayrı anlatmıyorum. Zaten ikisinin bütün her şeyi tamamen aynı. Yani her şey sadece bir ana sensör değişik. İşte yüz sekiz megapiksel birinin, e, diğerinin altmış dört megapiksel. E, bir de e, şunu eksik geçmiş geçtik. Redmi Note on normal bir ekranla geliyor. Yani altmış hertz diye bir ekranla geliyor. Redmi Note on Pro ve Pro Max arkadaşlar yüz yirmi hertz tazeleme hızına sahip H D R Plus bir ekranla geliyor. Ee, işlemciyi zaten söyledik. RAM tarafında da arkadaşlar bu iki modelde altı altmış dört, altı yüz yirmi sekiz, sekiz yüz yirmi sekizlik varyantlarla geliyor. D D R dört X belleğe sahip bunların hepsi. Hepsi de dört G'li, beş G olanı yok bunda. Ana kameralara gelecek olursak arkadaşlar e, Redmi Note on Pro, evet, bu altmış dört, e, altmış dört megapiksellik Samsung sensörle geliyor. Pro Max'te arkadaşlar yüz sekiz megapiksellik Samsung sensörle geliyor. Yani kamera kurulumu ikisinde de tamamen aynı. Diğer özellikler tamamen aynı zaten. Ve e, şimdi diğer özelliklere geçecek olursak. Ana kameraların ikisi de bir nokta dokuz diyafram aralığıyla geliyor arkadaşlar. E, hem Pro'da hem Pro Max'te. Geri kalan özellikler aynı. E, sekiz megapiksellik ultra geniş açılı ikisinde de e, bir sensör mevcut. iki nokta iki diyafram aralığına sahip bir nokta on iki un piksel boyutunda. Ultra geniş açılı bir sensör. Diğer arkadaşlar beş megapiksellik iki nokta dört diyafram aralığına sahip bir makro kameramız var. Bir tane de iki nokta dört diyafram aralığına sahip iki megapiksellik bir derinlik sensörümüz var. İşte aynı kızılötesi otofokus özelliği, işte çift led flash, ee, video tarafında dört K otuz F P S, bin seksen p otuz ve altmış F P S, yüz yirmi F P S ve yedi yüz yirmi dokuz yüz altmış, dokuz yüz altmış F P S videolar çekiyor arkadaşlar. Slow motion, yavaş çekim videolar çekiyor. E, harici gördüğünüz gibi mesela, e, birkaç farklı özellikler de koymuşlar. O da nedir? İşte Vlog modu koymuşlar. Magic Clone mod demişler. Yani, e, resmi çektiğiniz zaman, e, aldığı nesneyi iki veya üç şekilde yani çoğaltıyor. Sağa sola bunları koyup ayarlayabiliyorsunuz. U-, uzun video modu var. Pro modu var. E, çift taraflı video modu var. Bunları koymuşlar. İşte gece çekimi için, e, yeni geliştirdikleri bir modu koymuşlar. Night Mode iki sıfır diye yeni geliştirilmiş, yazılımsal olarak ge-, biraz daha geliştirilmiş bir mod. Ee, ön kameralar da arkadaşlar ikisinin de ön kamerası on altı megapiksellik bir, e, sensöre sahip. otuz F P S bin seksen p videolar çekiyor. bir nokta um, e, sıfır, bir nokta sıfır um piksel boyutunda. Aynı şekilde parmak izi okuyucu vesaire onlar yan tarafta. Üstte işte kulaklık jackı, I R D Blaster yani kumanda özelliği. Altta Type-C, çift stereo hoparlör. Ee, bir diğer farkı da bu arkadaşlar beş bin yirmi, yirmi miliamperlik bataryayla. Şimdi arada yirmi miliamperlik bir şey var aslında, büyük bir fark da değil ama beş bin yirmi, beş bin yirmi miliamperle gelmiş. Bu da aynı arkadaşlar otuz üç watt, e, şarj desteğine sahip. Hızlı şarjı destekliyor. E, otuz dakikada yüzde altmış, yetmiş beş dakikada yüzde yüz de dolduğunu söylemiş firma. Ee, onun haricinde de arkadaşlar başka söyleyeceğimiz bir şey yok. Kablosuz şarj koymamışlar buna. Ee, fiyatları da, e, en düşüğü yüz altmış dolardan başlıyor. En üst versiyonu yani Pro Max'in sekiz yüz yirmi sekizlik versiyonunda üç yüz otuz dolarda arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam, e, fiyat aralıklarına sahip. Cihazlar böyle arkadaşlar. E, umarım bil, e, yani sizler için gerekli bilgileri vermiş olmuşumdur diye düşünüyorum. Ee, yani tasarımsal olarak güzel olmuş cihazlar. Arka kamera kurulumu Mi on biri biraz andırıyor. Mi on birin kamera kurulumuna benziyor. Yani AMOLED ekrana geçmişler. Ben hani her zaman diyorum ben L C D ekranı seviyorum ama yani AMOLED ekran devamlı isteyenler için, e, iyi olmuş. Yani hani Redmi serisi genelde zaten, e, orta seviye konumlandırılmış bir cihaz ve Xiaomi'nin de en çok sattığı, e, varyantı teşkil ediyor. Yani Redmi serisi. Note sekizde bayağı satışlar oldu. Note dokuzda da aynı. Note onda hani AMOLED'e çıkarmaları, daha da güçlü bir işlemci, işte çift stereo hoparlör, e, kameralarda bayağı bir geliştirmeler yapmışlar. E, bataryayı da yükseltmişler. O bakımdan çok iyi olmuş. Yani bayağı, e, satacağını düşünüyorum ben. Bayağı bir satar. E, çünkü hani verilecek parayı hak edecek derecede özellikler koyulmuş. Bu cihazla arkadaşlar ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. E, açıklamada link vereceğim. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.